Bir okçu yukarıda gösterildiği gibi çapı 1 metre olan daire şeklindeki bir hedef tahtasına atış yapmaktadır. Hedef tahtasının yerden yüksekliği 3 metredir. Atılan ok hedef tahtasına isabet ettiğine göre saplandığı noktanın yerden yüksekliği metre cinsine aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi hedef tahtasının en alt noktasının yerden yüksekliği arkadaşlar 3 metre. En üst noktasının yerden yüksekliğini bulmak için de sadece çapını, buradaki çapı 1 metre olduğu için bu çapı dikey olarak da çizebiliriz. Yine 1 metre. Dolayısıyla 3 metrenin 1 metre yukarısı oluyor. Bu da 4 metre demektir yerden yüksekliği. Dolayısıyla hedef tahtasını biz oku attıysak okun bulunduğu yerin yerden yüksekliği 3 metre ile 4 metrenin arasında olması lazım. Bunlar da kareköklü ifadeye çevirirsek kök 16 ile kök 9'un arasında olması gerekiyor. Şıklara baktığımızda kök 9 ile kök 16 arasında olan değer kök 15 var arkadaşlar.